Dedim ki çok yalnızım. Dedi ki Bakara 186. Ben ki sana çok yakın. Dedim ki sen bana yakınsın ama ben senden uzan. Keşke ben de sana yakın olabilseydim. Dedi ki Araf 205'te. Rabbini sabah akşam yüksek olmayan bir sesle, kendi kendine, kendi kendine. üpertiyle Üpertiğiz. yalvara yalvara. Yalvar, yalvar. Ve için için, ve için için zikret. Dedim ki Allahım, bu da senin yardımını ister. Dedi ki Nur 22'de Allah'ın sizi bağışlamasını istemez misiniz? Dedim ki tabi, ben affetmeni çok isterim. Dedi ki öyleyse Rabbinizden bağışlanma dileyin, sonra ona tövbe edin. Gerçekten. Allah esirgeyendir, sevendir. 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 Dedim ki çok günahkarım. Bu kadar günahla ben ne yaparım? Dedi ki Tevbe 104'te Allah'ın kullarının tövbesini kabul edeceğini ve Allah'ın tövbeyi çok kabul eden pek esirgeyen olduğunu hala bilmezler hala mi? Bilmezler mi? Bilmezler. Dedim ki Allah'ım defalarca tövbe edip tövbemi bozdum. Artık yüzüm kalmadı. Kalmadı, kalmadı. Dedi ki. Dedi ki. Allah, Allah aziz ve bilendir. Aziz bilendir. O günahları, ve bağışlayan günahları bağışlayan ve kullarının tövbesini kullarının kabul eden. Dedim ki: "Ya Rab bunca günahım var. Hangisinin tövbesini yapayım?" Dedi ki Zümer 53'te. Allah bütün günahları bağışlayandır. Dedim ki: yani yine gelsem yine ya beni, beni bağışlar mısın? Dedi ki Ali İmran 135'te Allah'tan başka günahları bağışlayacak olan yoktur. Dedim ki ne kadar güzelsin Ya Rab Bu sözlerin karşısında içim içime sığmıyor. Allah'ım Allah seni, seviyorum. seni seviyorum. Dedi ki. Şüphesiz ki tövbe edenleri ve temizlenenleri sever Allah. Birden dedim ki Rabbim benim senden başka kimim var? Ve Allah Zümer 36'da dedi ki: Allah kuluna kafi değil mi? Dedim ki sen ki beni bu kadar seviyorsun. Bana karşı bu kadar merhametlisin.